Herkese merhabalar. Değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Yazılı hazırlık çalışmalarına matematik dersiyle devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte sınavda çıkabilecek örnek soruları inceleyeceğiz ve süper bir çalışma yapacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. Evet, bu kısımda sözel ifadeleri cebirsel ifade şeklinde yazacağız. Bir sayının 4 katının 10 eksiği. Sayımız x olsun. 4 katı ne olacaktır? 4x. 10 eksiği demiş, bu yüzden eksi 10 diyorum. Bir sayının 5 fazlasının 2 katı. Burada birazcık dikkatli oluyorsunuz. Sayımızın 5 fazlası x artı 5'tir. 2 katı diyor. Öncelikle hemen paranteze alıyorum. Ondan sonra 2 ile çarpıyorum. Aksi takdirde yaptığım işlem yanlış olacaktır. Bir sayının 2 fazlasının 10 katının 6 fazlası. Sayımızın 2 fazlası x artı 2'dir. 10 katı diyor. Hemen çarpı 10 demeyeceğim. Ne yapacağım? Öncelikle paranteze alacağım. Ardından 10 ile çarpmış olacağım. 6 fazlası demişti. Bu yüzden 6 ekliyorum. Oğlunun yaşının 3 katının 8 fazlası yaşlı olan babanın yaşı. Şimdi bakın, oğlunun yaşı x olsun. 3 katı ne olacaktır? 3x. 8 fazlası diyordu. Bu yüzden artı 8 diyorum ve diğer kısma geçiyorum. Evet, bu kısımda tabloda arkadaşlar marketteki meyvelerin fiyatları verilmiş. Marketten 2 kilogram erik, 1,5 kilogram çilek ve 1 kilogram muz alan Filiz kasaya 40 lira vermiş. Buna göre kaç lira para üstü alır diye soruyoruz. Şimdi eriğin kilogramı ne kadar? 5 lira 75 kuruş. Kaç kilo aldı? 2. O zaman bu ikisini çarparsak eriğe verdiği parayı bulmuş oluruz. 5 çarpı 2 10. 10'un sıfırı elde var 1. 2 çarpı 7 14. 1 daha 15. 15'in 5'i elde var 1. 2 çarpı 5 10. 1 daha 11. Burada arkadaşlar virgülden sonra kaç sayı var? 1, 2. O zaman sağdan sola doğru virgülü 2 basamak kaydıracağız. 1, 2. Demek ki eriğe 11 lira 50 kuruş vermiştir. Geçiyorum çileğe. Ne kadar kilogramı? 7,5 lira. Ne kadar aldı? 1,5 kilogram. Hemen çarpalım. 5 kere 0, 0. 5 kere 5, 25. 25'in 5'i elde var 2. 5 kere 7, 35. 2 daha 37. 1 kere 0, 0. 1 kere 5, 5. 1 kere 7, 7. Topladığımızda 0, 5, 12'nin ikisi elde var 1, 11. Değerli arkadaşlar, virgülden sonra 1, 2, 3 tane sayı görüyorsunuz. O zaman virgülümüzü 3 basamak sola kaydıracağız. 1, 2, 3. Vermemiz gereken fiyat 11 lira 25 kuruş. Buradaki sıfırı görmesek de olur.
Evet, muzdan zaten 1 kilogram almıştı. Kilogramı 9,5 lira. Şimdi bakalım tüm meyvelere ne kadar vermesi gerekiyor. Arkadaşlar erik için ne kadar vermişti? 11 lira 50 kuruş. Çilek için 11 lira 25 kuruş. Muz için de 9 lira 50 kuruş. Toplarken ne yapıyoruz? Virgüllerin alt alta olmasına dikkat ediyoruz. Hemen toplayalım. Şöyle 5, 5, 2 daha 7, 5 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 1, 1 daha 2, 9 daha 11, 1 de elde 12. 12'nin ikisi elde var 1, 1, 1 daha 2, 1 daha 3. Evet, virgülü indirdim. Vermesi gereken fiyat 32 lira 25 kuruş. Kasaya ne kadar vermişti? 40 lira. Ne soruluyor? Para üstü. O zaman 40 liradan 32 lira 25 kuruşu çıkarıyoruz. Değerli arkadaşlar 40'tan sonra bir virgül koyup iki tane sıfır ekleyebilirsiniz. İşlem daha kolay olur. Burada 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gittik. 10'luk aldık 4'ten. 10'dan 5 çıktı. 5 kaldı. Burada kaldı 9. 9'dan 2 çıktı 7. Burada da aynı şekilde 9 kaldı. 9'dan 2 çıktı 7. Buradan bir onluk almıştık. Dolayısıyla 3'ten 3 çıktı 0. Yani para üstü olarak 7 lira 75 kuruş alması gerekir. Bu kadar basit. Sıradaki sorumuz. Yanında bir tablomuz var. Öğrencinin günlere göre çözdüğü sayıları verilmiş. Ne soruluyor? Öğrenci günde ortalama kaç soru çözmüştür? Ortalamayı bulurken ne yapacağız? Tüm değerleri toplayacağız ve arkadaşlar kaç gün varsa bu sayıya böleceğiz. Öncelikle öğrencinin çözdüğü toplam soru sayısını bulalım. Ne yapıyoruz? 70'i, 50'yi, 80'i, 60'ı ve 40'ı topluyoruz. 70, 50 daha 120, 80 daha 200. Şöyle bir 100 geldi. Toplam 300. Değerli arkadaşlar, bu öğrencinin çözdüğü soru sayısı toplam 300. Kaç gün var? 5 gün. O zaman ortalamayı bulmak için 300'ü 5'e bölüyorum. 300 bölü 5 ortalama 60 soru çözdüğünü bulmuş olduk. Diğer soruya bakalım. Veri açıklığını bulunuz demiş. Veri açıklığını bulmak için en büyük değerden en küçük değeri çıkarmanız gerekir. Bu öğrenci en fazla kaç soru çözmüştü? 80. En az kaç soru çözmüş? 40. O zaman açıklığımız 80 eksi 40'tan 40 olarak bulunacaktır. Devam ediyoruz. 31 tam 125 kilogram pirinç her birinde 1 tam 125 kilogram pirinç olacak şekilde poşetlenecekmiş. Bu iş için kaç poşet gerekir diye soruyoruz. Gayet basit bir soru. Pirincin toplam miktarı belli. Bir poşette ne kadar bulunması gerektiğini de biliyoruz. O zaman bu iki sayıyı birbirine bölersem kaç poşet gerektiğini bulabilirim. 31,25'i 1,25'e bölüyoruz.
Burada işlem kolaylığı açısından her iki sayıda arkadaşlar virgülü iki basamak sağa doğru kaydırabilirsiniz. Yani 3125'i 125'e doğrudan bölebiliriz. 312'de kaç tane 125 var? 2 tane. Hemen çarpalım. 2 çarpı 5 10. 10'un sıfırı elde var 1. 2 çarpı 2 4. 1 daha 5. 2 çarpı 1 2. Çıkardığımızda 2'den 0 çıktı 2. 1'den 5 çıkmaz. 11'den 5 çıktı 6. Burada kaldı 2. 2'den 2 çıktı 0. Yazmaya gerek yok. 62'de 125 bulunmadığı için hemen 5'i aşağıya indirdim. Kaç kere vardır arkadaşlar? 5 kere vardır. Çarpalım. 5 kere 5 25. Elde var 2. 5 kere 2 10. 2 daha 12. 12'nin ikisi elde var 1. 5 kere 1 5. 1 daha 6. Evet, çıkardığımızda 0 kalır. Evet arkadaşlar, bu iş için 25 tane poşet gerekiyormuş. Bu soruyu da hallettik. Hemen çoktan seçmeli sorularımıza geçebiliriz. Bir ifademiz var. Bu ifademizin ondalık gösterimi hangisidir diye soruyoruz. Şöyle baktığımızda ifademizde en büyük yüzler basamağı olacak. En küçük ise yüzde birler basamağı olacak. O zaman virgülü attım. En büyük yüzler basamağı olacağına göre virgülün sol tarafında 3 tane sayı kullanacağız. Sağında ise kaç tane kullanacağız? 2 tane. Çünkü arkadaşlar şöyle kontrol edebilirsiniz. Bakın burası birler basamağı, burası onlar basamağı, burası ise yüzler basamağıydı. Virgülden sonra onda birler basamağı ve yüzde birler basamağı demiştik. Hemen ifademizdeki sayıları doğru şekilde yerleştirelim. Bakın yüzler basamağında 3 var diyor. Hemen buraya 3'ü yazdım. Onlar basamağındaki sayıyı göremiyorum. Dolayısıyla buraya 0 yazacağım. Birler basamağında 5 varmış. Hemen buraya 5 yazdım. Onda birler basamağında 8, yüzde birler basamağında 2 bulunuyor. Yani sayımız 305 tam %82. Cevabımız B seçeneği olacaktır. Soru 2. Yukarıda bazı ondalık sayıların karşısına belirtilen basamaklara göre yuvarlandıklarında elde edilen sonuçlar yazılacakmış. Buna göre hangi sonuçlar doğrudur diye soruyoruz. Hadi bakalım hepsini tek tek kontrol edeceğiz. Birinci sayımız 317 tam binde 254. Neye göre yuvarlıyoruz? Birler basamağına göre, yani 7'ye göre. Ne yapacağız arkadaşlar? Hemen sağına bakacağız. Sayımız 2. 2 5'ten büyük mü küçük mü? Tabii ki küçük. Eğer sağındaki sayı 5'ten küçükse yuvarlamak istediğimiz basamağın sağ tarafında kalan tüm sayıları uçurun gitsin. Yani bunun yuvarlanmış hali 317'dir. Bakıyorum bu 318 demiş. Dolayısıyla bir yanlış oldu. İkinci sayımız 145 tam binde 617. Neye göre yuvarlayacağız? Yüzde birler basamağına göre. Ne yapıyorum? Hemen sağ tarafına bakıyorum. Sayımız 7. Dolayısıyla 7 5'ten büyük.
Eğer bu sayı 5'ten büyükse ne yapıyorsunuz? Yuvarlamak istediğimiz basamağı 1 artırıyoruz. Sağ tarafında kalan sayıları siliyoruz. Dolayısıyla bunun yuvarlanmış hali 145 tam %62'dir. Bakın 1'i ne yaptım? 2'ye dönüştürdüm. Yani 1 arttırdım. Dolayısıyla hemen 2'ye bakıyorum. 145 tam %62 değil. Bakın ne yapmış bu? 10'da 6 yapmış. Dolayısıyla 2'yi yanlış olarak değerlendiriyoruz. 3'e baktık. Sayımız 624 tam 861. Bakın burada neye göre yuvarlayacağız? 10'da birler basamağına göre. Hemen sağ tarafına baktım. Sayım 6. 5'ten büyük mü? Evet, 5'ten büyük. Bu durumda 8'i 1 arttıracağım. Gerisini sileceğim. Yani artık sayımızın yuvarlanmış hali 624 tam 10'da 9 olacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi doğru. Cevabımız yalnız 3. Yani A seçeneği olacaktır. Soru 3. Bir işlemimiz var. Bunun sonucu hangisidir diye soruluyor. Yine arkadaşlar sınavda sık sık çıkan bir soru tipi. Bu tip sorularda yapmanız gereken şey sadeleştirme. Bunun için öncelikle sayılarımızı virgülden kurtaracağız. Ne yapıyoruz? Hem pay kısmında hem de payda kısmında virgülü bir basamak sağa kaydırabiliyoruz. Hemen kaydıralım. Sayımız 128 oldu. Diğeri 6,4 oldu. Bakın payda kısmı henüz virgülden kurtulmadı. Bu yüzden virgülü bir basamak daha sağa kaydırdım. Dolayısıyla yukarıya bir tane sıfırı eklemiş oldum. Diğerine baktık. 10,5, 2,1. Ne yapacağız? Bir basamak sağa kaydıracağız. Olay bitti. Aynı şekilde virgülü bir basamak sağa kaydırdığımızda her iki sayı da virgülden kurtulmuş olur. O zaman düzenleyelim. Birinci sayımız artık 1280 bölü 64. Diğeri 105 bölü 21 eksi 144 bölü 12 diyorum. Şimdi sadeleştirmeye geçelim. 1280 bölü 64. Değerli öğrenciler şuradaki sıfırı görmeyin. 128 bölü 64 ne olacaktır? 2. Şimdi sıfırı ekleyin. Yani şu kısım 20 oldu. Bu kadar basit. Diğerine baktık. 105 bölü 21. Nedir burası? 5'tir. Eksi 144 bölü 12'de arkadaşlar 12'dir. Dolayısıyla sonucumuz 20 artı 5 25, 12 çıktı 13. Yani B seçeneği olacaktır. Devam ediyoruz. Geldik soru 4'e. Bir turist kafilesinde 18 tane bayan var, 21 tane de erkek. Kafilede bayanların 9'da 5'i, erkeklerin 7'de 4'ü Japon'dur. Buna göre kafiledeki Japon olmayan erkeklerin Japon olan bayanlar oranı hangisidir diye soruyoruz. Öncelikle tüm verileri tek tek kullanacağız. Kafilede hem bayanlar hem de erkekler var. Bunların bazıları Japonmuş, bazıları da Japon değilmiş. Ne demişti bana? Bu turist kafilesinde 18 tane bayan var demişti değil mi? Erkek sayısı da 21'di. Şimdi burada bana diyor ki kafilede bayanların 9'da 5'i, erkeklerin 7'de 4'ü Japon. O zaman ben bayan sayısını biliyorum. 9'da 5'ini bulduğumda Japon olan bayanların sayısını da bulmuş olurum. Ne yapıyorum? 18'i 5 bölü 9'da çarpıyorum. Böylece Japon bayanların sayısını bulmuş olacağım.
Bu kısımda hemen 9 ile 18'i sadeleştirebilirsiniz. 2 çarpı 5'ten arkadaşlar Japon olan bayan sayısını 10 olarak bulmuş olursunuz. Evet, bunu bulduk. Toplam bayan sayısı 18 olduğuna göre bunların 10 tanesi Japonsa 8 tanesi de Japon değildir. Erkeklerin 7'de 4'ü Japondu. Erkek sayısı kaç? 21. O zaman 21'in 7'de 4'ünü bulduğumuzda Japon erkek sayısını bulmuş olacağız. 21'i 4 bölü 7 ile çarpıyoruz. Hemen 7 ile 21'i sadeleştirdiğimizde 1'e 3 olur. 3 kere 4'ten 12 buluruz. Yani erkeklerin 12 tanesi Japonmuş. O zaman geriye kalan 9 tane erkek de Japon değildir. Ne sorulmuştu? Japon olmayan erkeklerin Japon olan bayanlara oranı sorulmuştu. Japon olmayan erkek sayısı arkadaşlar 9 bölü Japon olan bayan sayısı da 10. Demek ki cevabımız 9 bölü 10 olacaktır. Yani D seçeneği. Diğer sorumuz 8x eksi 3y eksi 15 cebirsel ifadesiyle ilgili hangi ifadeler doğrudur diye soruyoruz. Şimdi bir de terim sayısı 2'dir demiş. Hayır, yanlış. Çünkü burada 8x eksi 3y ve eksi 15 şeklinde 3 tane terim vardır. 1 gitti. 2'ye baktım. Sabit terim eksi 15'tir diyor. Bunu bulmanın farklı yolları var. Bilinmeyenlerin yerine 0 yazıp eksi 15'i bulabilirsiniz. Veya arkadaşlar sabit terimde x, y gibi bilinmeyen değerler bulunmaz dersiniz ve doğrudan eksi 15'i sabit terim olarak belirleyebilirsiniz. Dolayısıyla ifademiz doğru. 3'e bakalım. Y'li terimin katsayısı eksi 3'tür. Evet, y'nin katsayısı gördüğünüz gibi eksi 3. Doğru cevabımız 2 ve 3. Yani C seçeneği olacaktır. Bu soruyu da hallettik. Hemen diğer sorumuza geçebiliriz. Sinem gideceği yolun 6'da 2'sini yürüyormuş arkadaşlar. 150 metre daha yürüdüğünde yolun yarısına ulaşacakmış. Buna göre yolun tamamı kaç metredir diye soruyoruz. Şimdi Sinem gideceği yolun 2 bölü 6'sını yürümüştü değil mi? O zaman yolun tamamını 6 birim gibi düşünürsem kaçını yürümüştür? 2 birimini yürümüştür. Ne diyor? 150 metre daha yürürse yolun yarısına ulaşacak diyor. Değerli arkadaşlar, 6'nın yarısı nedir? 3'tür. Dolayısıyla bu arkadaşımız bir birim daha yürüdüğünde yolun yarısına ulaşacak. İşte bu bir birim aslında 150 metreymiş. O zaman artık soru bizim için bitmiştir. Yolun tamamı 6 birim. Bir birimi yani 1 bölü 6'sı 150 metre. O zaman tamamını nasıl buluruz? 150'yi 6 ile çarparak. Demek ki arkadaşlar yolun tamamı 900 metreymiş. Cevabımız A seçeneği olacaktır. Sıradaki sorumuz 3 arkadaşın yaşları ortalaması 12'dir. Buna göre gruba 8 yaşında bir arkadaşları daha katılırsa yeni yaş ortalaması kaç olur? Şimdi 3 tane arkadaş var değil mi en başta? Bunların yaşları ortalaması 12. İlk planda bunların yaşlarının toplamını bulabiliriz. Ne yapacağız? Yaşların ortalamasını toplam birey sayısıyla çarpacağız. 12 çarpı 3'ten 3 arkadaşın yaşlarının toplamını 36 olarak bulmuş oluruz. Gruba 8 yaşında bir arkadaşları daha katıldı. O zaman bu 4 kişilik grubun yaşları toplamını 36 artı 8'den 44 olarak bulmuş oluruz. Ne soruluyor? Yeni grubun yaş ortalaması soruluyor. Arkadaşlar 4 kişilik grubun yaşları toplamı 44. Grupta kaç kişi var? 4 kişi var. O zaman ortalamayı nasıl bulacaksınız? 44'ü 4'e bölerek. Demek ki ortalama artık 11 olacaktır. Bu sorunun mantığını aklınızdan çıkarmayın. Sınavda benzerleri karşınıza çıkabilir. Devam ediyoruz. Geldik soru 8'e. Aşağıdaki cebirsel ifadelerin hangisinin x eşittir 2 için değeri diğerlerinden farklıdır? Ne yapacağız? X gördüğümüz yere 2 yazacağız ve sonucu bulacağız. Bu kadar basit. A'ya baktığımızda 2 çarpı x gördüğüm yere 2 yazdım artı 8. Öncelikle parantez içini halledeceğim. 2 8 daha 10. 10 kere 2 sonucumuz 20. Diğerine baktığımızda 24 eksi 2x. Hemen düzenleyelim. 24 eksi x gördüğüm yere 2 yazdım. Yani 2 çarpı 2. Bu kısım 4'tür. Sonucumuz 24 eksi 4'ten 20 olarak bulunacaktır. Diğerine baktığımızda yine x gördüğüm yere 2 yazıyorum. 8 çarpı 2 artı 4. Burası 16. 4 daha sonucumuz 20. Bakın bunların sonuçları aynı. Demek ki cevabımız D olacaktır. Seri bir şekilde neden farklı olduğunu görelim. Ne yapacağız? X gördüğümüz yere 2 yazacağız. 5 çarpı x gördüğüm yere 2 yazdım. Artı 2 artı 1 diyorum. 2, 2 daha 4. Yani 5 çarpı 4 artı 1 diyoruz. 5 4 ile çarpıldığında 20 olur. 1 eklediğimizde arkadaşlar sonucumuz 21 olacaktır. Gördüğünüz gibi sonucu diğerlerinden farklı. Gayet basit. Soru 9. Bir grafik verilmiş. Bu grafikte Hazal'ın Mart ve Nisan aylarındaki haftalarda ne kadar kitap okuduğu gösteriliyor. Buna göre hangi ifade yanlıştır diye soruyoruz. A'ya baktığımızda Nisan ayında daha fazla kitap okumuştur diyor. Şöyle baktığımızda Nisan ayında okuduğu sayfa sayısını kırmızıyla göstermişiz. Hemen Nisan'da okuduğu sayfa sayısını bulalım. Bakın birinci hafta 20, ikinci hafta 30, 3'te 40, 4'te 30 sayfa okumuş. Yani Nisan'da toplamda 120 sayfa kitap okumuş. Aynı mantıkla Mart'ta okuduğu kitap sayısını 30 artı 40 artı 10 artı 20'den 100 sayfa olarak bulmuş oluruz. Gördüğünüz gibi Nisan ayında daha fazla kitap okumuştur. A doğru.
B'ye bakalım. Mart ayında haftada ortalama 25 sayfa okumuştur. Ortalamayı nasıl bulacağız? Toplam sayfa sayısını hafta sayısına böleceğiz. Toplam sayfa sayımız 100. Kaç hafta var? 4 hafta. O zaman Mart'ta 100 bölü 4'ten haftalık ortalama 25 sayfa kitap okumuştur diyebiliriz. B doğru oldu. En az Nisan ayının 3. haftasında kitap okumuştur. Değerli arkadaşlar bakın en küçük değer burada 10 sayfa. Nedir bu? Mart ayı. Mart ayı 3. haftadır. Gördüğünüz gibi ifade yanlış. Çünkü bu Nisan ayının 3. haftası diyor. Dolayısıyla C yanlış oluyor. Seri bir şekilde D'ye de bakalım. Mart ayının 2. haftası ile yani bakın Mart'ın 2. haftası 40 sayfa. Nisan ayının 3. haftasında yine aynı şekilde 40 sayfa. Okuduğu sayfa sayıları birbirine eşittir. İfade doğru oldu. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Son sorumuza geçiyoruz. Bu soruda açılardan gelsin. Bazı öğrencilerimiz sınavda açılardan sorumlu olacaktır. Ne diyor burada? AFB ile BFC tümler açılardır. Yani bakın AFB 30 derece. Bununla BFC kırmızı ile gösterdiğimiz açı neymiş? Bu ikisi tümler açıymış. Buna göre BFC ve EFD açılarının farkı kaçtır diye soruyoruz. Ne biliyoruz biz? Tümler açılar birbirini 90 dereceye tamamlar. O zaman BFC açısını rahatlıkla bulabilirim. Neden? Çünkü bakın BFC ile yani kırmızı ile gösterdiğim açı ile 30 derece tümler açılardı. Yani bu ikisinin toplamı 90. O zaman BFC'yi nasıl bulacağız? 90 eksi 30'dan bulacağız. Yani burası 60 derece olacaktır. Burayı hallettik. Evet, bana bir de neresi lazım? EFD lazım. Yani maviyle gösterdiğim açı lazım. Bunu birçok yerden bulabilirsiniz. Burası 90 sa burası da 90'dır dersiniz. Dolayısıyla buraya 40 kalır. Bunu göremiyorsanız arkadaşlar doğru açıdan bulabilirsiniz. Bakın burası bir doğru. AE doğrusu. Dolayısıyla buranın tamamı 180 derecedir. O zaman ben maviyle gösterdiğim EFD açısını bulmak için ne yapabilirim? 180 dereceden sarıyla gösterdiğim açıyı çıkarabilirim. Burada sarıyla gösterdiğim açı 30 artı 60 artı 50'den 140 derecedir. Demek ki arkadaşlar 180'den 140'ı çıkardığımızda geriye EFD açısı kalacaktır. 180 eksi 140'tan burayı 40 derece olarak bulmuş oluruz. Artık soru bizim için bitmiş demektir. Ne sorulmuştu? BFC eksi EFD sorulmuştu. BFC 60, EFD 40. 60 eksi 40'tan cevabımız 20 derece olacaktır. Değerli öğrenciler, sizlerle birlikte matematik sınavı öncesinde süper bir hazırlık çalışması yaptık ve sınavda çıkabilecek örnek sorular çözdük. Umarım verimli olmuştur. Diğer derslere ait yazılı hazırlık çalışmalarına bu ekrandan ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar dilerim. Takipte kalın, hoşça kalın.